Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında önceki gün yapılan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında F E D beklentilere paralel olarak fonlama faizini değiştirmeyerek faizleri yüzde sıfır ila sıfır virgül yirmi beş aralığında sabit bırakırken varlık alım programında da herhangi bir değişikliğe gitmedi. Faiz kararı sonrasında açıklamalarda bulunan F E D Başkanı Jerome Powell, para politikasının salgın bitene kadar ekonomiyi desteklemeye devam edeceğinin altını çizmesi sonrasında ise doların küresel bazda değer kazandığını ve ons altının geri çekildiğini gördük. Ayrıca piyasalardaki risk algısının olumsuza dönmesi ons altını aşağı yönlü baskılamaya devam edebilir. Ons altında geri çekilmenin sürmesi halinde bin sekiz yüz yirmi dolardaki iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesini test edebileceğini düşünüyorum. Veri takvimi açısından sakin bir haftanın son işlem gününde tepki alımları da yaşanabilir. Ons altına teknik olarak baktığımızda bin sekiz yüz kırk dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Ons altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi ile birlikte bin sekiz yüz elli iki, bin sekiz yüz altmış beş ve bin sekiz yüz yetmiş iki dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda ise sırası ile bin sekiz yüz otuz iki, bin sekiz yüz yirmi ve bin sekiz yüz on üç dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gram altın tarafında ise dolar endeksinde yaşanılan yükselişe rağmen dün yayınlanan enflasyon sunumu sonrasında kurda yaşanılan geri çekilme ve ons altının değer kaybetmesi gram altındaki geri çekilmelerin hızlandırdığını gördük. Dün enflasyon sunumu ve sonrasında açıklamalarda bulunan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın sıkı para politikasının süreceğini söylemesi sonrasında değer kazanan Türk lirası ile kur yedi virgül kırk Türk lirasının altına geriledi. Öte yandan yılın ilk Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasındaki açıklamalarda bulunan F E D Başkanı Jerome Powell, para politikasının salgın bitene kadar ekonomiyi desteklemeye devam edeceğini vurguladı. Powell'ın açıklamaları sonrasında dolar küresel bazda değer kazanırken ons tarafında ise geri çekilmeleri gördük. Veri takvimi açısından oldukça sakin olan haftanın son işlem gününde piyasalardaki oluşan fiyatlamaları yakından takip ediyorum.
Gram altına teknik olarak baktığımızda dört yüz otuz beş Türk Lirası seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. dört yüz otuz iki destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile dört yüz kırk, dört yüz kırk dört ve dört yüz kırk sekiz Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte gram altındaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise dört yüz otuz iki, dört yüz otuz ve dört yüz yirmi sekiz Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise İngiltere'de pandemi kaynaklı sıkıntıların devam etmesine rağmen sterlindeki güçlü duruş pariteyi desteklerken önceki gün yapılan yılın ilk Federal Piyasa Açık Komitesi toplantısı sonrasında doların küresel bazda değer kazanması paritede geri çekilmelere neden oldu. Önceki gün yapılan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında F E D beklentilere paralel olarak fonlama faizinde değişikliğe gitmeyerek faizleri yüzde sıfır ila sıfır virgül yirmi beş aralığında sabit bırakırken varlık alım programında da herhangi bir değişikliğe gitmedi. Faiz kararı sonrasında açıklamalarda bulunan F E D Başkanı Jerome Powell, para politikasının salgın bitene kadar devam edeceği ve ekonomiyi desteklemeyi de sürdüreceğinin altını çizmesi sonrasında ise doların küresel bazda değer kazanımının hızlandığını gördük. Veri takvimi açısından sakin bir haftanın son işlem gününde koronavirüsün aşılama süreçlerine yönelik haber akışlarını yakından takip ediyorum. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda bir virgül otuz yedi seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. bir virgül otuz altı destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte paritedeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile bir virgül otuz yedi elli, bir virgül otuz yedi seksen ve bir virgül otuz sekiz yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Paritenin olası bir satışı ile birlikte eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise bir virgül otuz altı elli, bir virgül otuz beş doksan ve bir virgül otuz beş yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Dolar yen paritesinde ise yaklaşık bir yıldan beri düşüş trendi içerisinde hareket eden ve düşüş trendini kıramayan paritede önceki gün yapılan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasında doların küresel bazda değer kazanması ile bu trendi kırmaya çalıştığını görüyoruz. Yılın ilk Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında F E D beklentilere paralel olarak fonlama faizini değiştirmeyerek faizleri yüzde sıfır ila sıfır virgül yirmi beş aralığında sabit bırakırken varlık alım programında da herhangi bir değişikliğe gitmedi. Faiz kararı sonrasında açıklamalarda bulunan F E D Başkanı Jerome Powell, para politikasının salgın bitene kadar ekonomiyi desteklemeye devam edeceğinin altını çizmesinden sonra doların küresel bazda değer kazandığını hızlı bir şekilde gördük. Veri takvimi açısından sakin olan haftanın son işlem gününde piyasalarda oluşan fiyatlamaları yakından takip ediyorum. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda elli günlük hareketli ortalama seviyesi olan yüz dört virgül kırk seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. yüz dört virgül kırk seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile yüz dört virgül seksen, yüz beş virgül yirmi ve yüz beş virgül altmış seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte paritedeki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise yüz dört, yüz üç virgül elli ve yüz üç virgül on seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.